Taşkınlık Parkı'ndan herkese merhaba, ben Emre. Bugün Obscuritas'a kaldığımız yerden, yani amcamızın koleksiyonundan devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız, buralar neden söndü acaba? Ben tekrar yakayım bunları. Kibritlerim var. Resimlerle ilgili bir şeylerle uğraşıyorduk geçen bölüm, hatırlıyorsunuz. Resimlerde saklı şifreler vardı. Bu arada bu bölüm biraz kasıyor gördüğüm kadarıyla. Nedenini bilmiyorum. Oyunla ilgisi olduğunu tahmin ediyorum. Umarım çok büyük sorunlar çıkartmaz bize. Birileri ışıkları kapatıyor. İçeride yine ışık yanıyordu. Biz gelmeden kapandı, fark ettiniz mi? Merhaba. Sen kapatacaksın, ben açacağım. Yine teyzemizin resmi var burada. Heykeller. Burada ışık var mı? Var. Oyut. Vay arkadaş. Yol kaça ayrılıyor böyle? Burası nereye gidiyor? Ya yine mi böyle bir yer ya? Ama bu arada bir tane film var. Şu şeyler ne? Örümcek ağı gibi, hayalet gibi. Örümcek ağı herhalde. Bilemedim. Bunların altından bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. O da ayrı konu. Burada yine bizim meşhur kuklamız duruyor. Merhaba. Yaklaşmayacağım ben sana ya. Hah, kapı da kilitli. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Ben sana yaklaşmam arkadaş. Tırsıyorum sana. Yani bir kukladan niye tırsıyorum onu da bilmiyorum ama tırsıyorum. Saat kaç? 12'ye çeyrek var. Bu ablamızın ismi ne olsun ya? Mukaddes olsun. Mukaddes abla. Hepsine isim koyarsak zaten isim hafızam rezalet gibi benim. Rezalet gibi ne demekse. Rezalet. Şuraya gireyim. Hayt. Ne oluyoruz arkadaş?
Arthur amcanın koleksiyonu iyiymiş bayağı. Bir dinozor iskeleti mi artık, ejderha mıdır nedir bilemedim. Şu da herhalde mamut olsa gerek. Camın yansımasıymış. Buralarda önemli özel bir şeyler var mı? Yok gibi duruyor. Yolumuza devam edelim. Şu mumları da yakacağım ben. Aha. Anahtar. Alttan geçsek uğursuzluk getirir mi? Getirmez. Burada bir not var, neymiş?
I've made good progress with my work recently. I just need a few components. At least I know where to look for them now.
İşiyle ilgili bayağı bir gelişme kaydetmiş. Sadece birkaç tane parçaya ihtiyacım var. En azından nerede bulacağımı onları biliyorum diyor. Muhtemelen koleksiyondan bahsediyor diye tahmin ediyorum.
What strange creatures! I've never heard about them.
Ne kadar garip yaratıklar. Onlar hakkında hiçbir şey duymamıştım daha önce diyor. Yani bu ilginç bir kafatası, evet. Ama kırık olabilir. Tamamı olmayabilir yani. Ha, dinozorlara benziyor. Ben onları anımsattı bana en azından. Bir anahtar bulduk bakalım. O kuklanın olduğu odadaki kapıyı mı açıyor? İlginç sesler geliyor yine gacır gucur. Ne yapıyorsunuz?
Looks like Uncle Arthur brought back everything he could get his hands on when he traveled the world. What did he want with all this stuff?
Arthur amca anlaşılan gittiği her yerde her yerden bir şeyler getirmiş buraya diyor. Elindeydi her şeyi buraya getirmiş. Bu kadar şeyle ne yapmayı düşünüyordu diyor. Koleksiyoncu adam. Belli yani. Zebra derisi, geyik kafası, bir sürü geyik kafası falan. Bir de ayımız var burada. Ne haber? Ayının üstüne çıkalım. Hop. Ayının kafasına çıktık. Bir şey olmadı. Işığı açalım. Değişen bir şey var mı? Yok. Kasma oyun. Kasma sevgili oyun. Bu odaya girmiştik değil mi? Bakayım. Emin olamadım. Yok, girmemişiz. Burada gittiği çeşitli ülkelerin özel giysilerini, flamalarını falan getirmiş anlaşılan. Tarihi. Kibrit bulduk. Sandığın üstünde kibrit var. Sandığın içine bakamıyoruz.
Biri bir gibi bir şey dedi ama anlamadım. Bana mı dediniz? Hanginiz dediniz? Ben gidiyorum. Evet. Yolumuza devam edelim. Anahtar burayı açıyormuş. Vay vay vay. Afrika kıtasına geldik. Maskeler falan. Bu maskenin arkasında bir şey var. Gölge gibi. Evet, bunu alabiliyoruz çünkü. Bir puzzle'la daha karşı karşıyayız anlaşılan. Bundakinde de var. Bakalım. Normal gölge herhalde. Gölgelere uymayanlar var sanırım. Ha, tamam. Mesela bu. Bu da uymadı gerçi ama bir tane daha vardır. Bu buna benziyor. Kafalar ters tarafa baksa da. Evet, bu bununmuş. O zaman büyük ihtimal bir tane daha var. Pil varmış, onları da alayım. Ben şu üstteki sıralamalara göre bir şeyler düşünürüz diye tahmin etmiştim ama daha basit bir bilmeceymiş. Tamam, seni de aldım. Evet, senin yerin burası. Ne gıcırdadı acaba? Senin yerin de burası. Ses nereden geldi? Hı hı. Anahtar. Bir anahtar daha bulduk. Güzel. Anahtar burayı açmadığına göre büyük kapıyı açıyor büyük ihtimal. Burada ışık. Burada çeşitli heykelleri getirmiş. Sevgili Arthur amca. Başka bir numarası var mı buranın? Koskoca odayı boşuna yapmamışlardır herhalde ya. Bir yerlerden bir şey buluruz diye düşünüyorum. Heykeller oynamıyor etmiyor. Peki. Pil var. Belki de pili almak için yapmışlardır odayı. Çıkalım şimdilik. En azından bir şey bulmuş oldum yani. Bir ayılı odada hiçbir şey bulamadık. Şimdi buradan dönelim.
Resimlerde bir olay yok hala. Tekrar merhaba. Ben anahtarda kapıyı açarken sen bana saldırmayacaksın değil mi sevgili kukla? Ya da şu örtünün altında her ne varsa. Hani şunlar koltuk moltuk da sen nesin acaba? Acaba sen nesin? Derken bölüm bitti. Çabuk biten bir bölüm oldu ama biraz kolay çıktı puzzle'lar. Ben yine de bölümü burada sonlandırmak istiyorum. Çünkü bir sonraki bölümün, şu an oynayacağımız bölümün ne kadar uzun süreceğini bilmiyorum. Her videoda bir bölüm oynuyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bazen bakarsınız 1 saat sürer, bazen 10 dakika, 15 dakika sürer. Hiçbir fikrim yok. Şu anki videonun ne kadar sürdüğü hakkında. Kayıt programında göstermiyor. Saat tutmam gerekiyor onun için. Her neyse. Belki de doldurmuşuzdur. Yarım saati konuşmaktan anlamamışımdır. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Obscuritas'a devam ediyoruz. Yeni başlayan serilerimiz var. Her gün en azından 2 video yüklemeye çalışıyorum. Desteğiniz için, takipleriniz için, yorumlarınız için, abonelikleriniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Okuması çok zevkli oluyor, çok keyifli oluyor. Her birini okuduğuma emin olabilirsiniz bu arada. Her birine cevap veremesem bile vakit buldukça, hani aradan 2 gün geçse de ben geri dönüp bütün mesajları, en azından yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Fark ediyorsunuzdur zaten. Bunu başarabildiğim sürece yapmaya devam edeceğim. Şu an için abone sayımız buna elverişli. Birazcık mesai harcayarak bütün yorumlara cevap verme şansına sahip olabilirim. O yüzden yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Beğenmezseniz videoyu sebebini de bekliyorum. Beğenirseniz de tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.